Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime videoları çekiyoruz. Böyle oynuyoruz. İlk önce açıyoruz. İlk önce açıyoruz. Sonra şişiriyoruz alttan. Sokup. Böyle şişiriyoruz buradan. Diye şişiriyoruz. Sonra buradan şişiriyoruz arkadaşlar. Burası olmadı. Buradan şişiriyoruz. Aa, patladı.
Kaza oldu. Evet.
Böyle. Şimdi şimdi patlatıyoruz.
Ama çok güzel olmuştu.
Şimdi bir daha yapacağız.
Hı hı. Çok güzel bir oyun keşfettin, değil mi?
Evet.
Slime hamuruyla.
Evet.
Kendi kendine.
Üçünü de içine koydum. Üç tane vardı. Üç tane soktum içine. Şimdi açacağım bir de. Daha büyük açacağım. Şöyle açıyoruz ilk önce.
Evet.
Aa, yırtıldı.
Tabii ki dikkat etmen gerekiyor.
Şurasını açıyoruz, şurasını, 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 şurasını. Ve şiştik. Şuraya koyalım.
Evet. Evet.
Şişiriyoruz.
Çok güzel. Devam et. Evet. Hı hı. Hadi Levent. Oh. Şimdi diğer taraftan. Senin taraftan. Evet. Oo. Evet, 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 evet. Aa, patladı.
Aa, patladı. Yeniden yapıyoruz.
Evet. Böyle böyle devam ediyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşların da görsün senin ne kadar güzel yaptığını. Hmm. Evet arkadaşlara bir dahaki e, videomuzda görüşmek üzere.
Evet, bay bay.